Merhaba İkizler Burcu, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Kartlar biraz böyle ürkütücü ve boğucu çıkmış olsa da bunun diğerleriyle değil de biraz sizinle ilgili olduğunu düşünüyorum. Ölüm kartıyla siz şu anda tabii ki de bir dönüşümün içindesiniz sanki. İkizler değişiyor ya. İkizler genel çerçevede değişiyor. Bayağı yeni bir ikizler olacaksınız anladığım kadarıyla ve biraz böyle sanki büyüyormuşsunuz gibi. İşte 20'lerinizdeyseniz 30'lar ikizlerine doğru gidiyormuşsunuz gibi düşünebiliriz. Ve bu değişim fikrine bir türlü alışamıyorsunuz ve şey oluyor, yani sıkışıyorsunuz o noktada. Ve bir türlü o değişmeyi kabul etmek istemiyorsunuz. Bununla ilgili hareket etmek istemiyorsunuz. Ama siz ne yaparsanız yapın zaten ip gördüğünüz gibi adam kılıcı vurmasa da o ip kopar arkadaşlar. Yani bir şekilde değişeceksiniz zaten. Değişimin size gelmesini bekliyorsunuz. Ya ben değişmek için adım atmayacağım. Değişim kendi bana gelsin gibi bir şeyiniz var, haliniz var. Devam. Ay, para üçlüsü. İki kart geldi. Para onlusu, savaş arabası. Bir tane daha çekiyorum. Ermiş. Tamam. Şimdi neden istemiyorsun sen bu değişimi? Çünkü değişim olduğu zaman abi her şey belirsiz olacak ve her şeyin belirsiz olması senin planlarını, hareketini falan bayağı değiştirecek. Tüm eylemlerine yansıyacak çünkü bu belirsizlik. Ve sen de şey planlıyorsun. Para onlusuyla bazı planların var. İyi bir plan. Yani bunda işte evlenmek istiyor olabilirsin, bir iş kurmak istiyor olabilirsin. Şu an bir iş kurmuş olabilirsin ya da işin olabilir, iş yerinde olabilirsin. İyi gidiyordur senin için hayat ve sen ekstra bir değişim istemiyorum. Şu anda tam da planladığım gibi bir değişim. Hadi lütfen içimden çıkma. Değişmek isteyen tarafım lütfen içimden çıkma ve kal orada diyorsunuz ve sanki sakinleştiriyorsunuz içinizdeki o yeni İkizler Burcu'nu. Para şövalyesi, kılıç beşlisi, kupa prensi, kılıç kralı.
Tamam. Bu daha farklı bir tema. Bir ilişkiniz falan filan varsa ya da daha çok bir ilişkiymiş gibi alıyorum. Kılıç kralı sizsiniz ve iki kişi sizden hoşlanıyormuş gibi ama bu iki iş teklifi de olabilir arkadaşlar. Durumunuza göre alın. Ben ilişki üzerinden gideceğim. Kılıç beşlisiyle iki kişi geliyor, iki teklif geliyor, öyle düşünün. Biri diyor ki yani eğer beni seçersen ben sağlam tarafım. Yani sana bu dünyada maddi şeyler veririm. Sağlam şeyler temenni ediyorum. Yani iş içinde işte dolgun maaş falan gibi düşünün bunu. Güzel şeyler. İyi bir iş. Diğer tarafta Kupa Prensi'yle diyor ki benim verebileceğim şey duygular, flört, daha böyle gençlik hayalleri tadında yaşanacak bir ilişki, daha duyguları içinde barındıran bir ilişki olur benim ilişkimde diyor. İş içinde beni seversin, beni yapmayı seversin, beni yaptığında çok hani iyi hissedersin diyen bir iş. Ama diğeri kadar iyi bir ücret sunmuyor olabilir ve bu durumda sizin kafa gidiyor ve karar verme sürecine giriyorsunuz. Valla karar sizin. <laughs> Seçenekler ortada. Seçimi sizin yapıyor olmanız gerekecek. Evet, açılımınız böyleydi sevgili ikizler. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.